Hayrola?
Müjdemi isterim. Oğlun Kemal'den telgraf var.
Ah! Oku ne yazıyor?
Peki. Doktor çıktım.
Aman Allah!
Geliyorum. Ellerinden öperim anacığım. Oğlum Kemal.
Aman Allah'ım, şükürler olsun! <laughs> Ümmeti Muhammed, oğlum doktor çıkmış! Kemal'im geliyormuş! Dualarım, adaklarım kabul oldu, şükürler olsun! Duyun, duyun Ayşe Hanım, oğlum doktor çıkmış!
Değil mi? Gözün aydın Huri ana! Cümlemizin gözü aydın!
Vay be, şu işe bak! Bizim yoğurtçunun oğlu Kemal doktor çıkmış.
Evet, ben de duydum.
<laughs> Bizim sidikli Kemal doktor olmuş ha! <laughs> Ne günlere kaldık! <laughs>
Zevzekliği bırak da aklını başına devşir. Benim gibi bir ağaya ancak doktor damat yaraşır, anladın mı?
Anlamadım.
Anlamayacak ne var? Doktoru tavla, evde kalmaktan kurtul abla.
Baba bu kuş beyinli bana hep abla diyor!
Ne var? Benden 10 yaş büyüksün be abla.
Baba bak, gene bana abla dedi!
Ulan gerizekalı! Ablana abla denir mi?
Ah baba sen de bana abla dedi! <laughs>
Kızım bak, ağlamayı bırak da doktorun kalbini çalmaya bak. Bizim gibi sülaleye ancak doktor damat yaraşır kızım.
Ha?
Anladın mı?
Hı hı, anladım.
Huri ananın oğlu doktor çıkmış, bugün geliyormuş. Ayol baksana şu resme, ne kadar yakışıklı.
Bunca yıl İstanbul'da yaşamış, konuşması, giyinmesi kim bilir ne güzeldir.
Ayol durun, verin bir de ben bakayım şuna.
Hii, ağza bak, ağza! Ay kaşını da nasıl kaldırmış!
Kız, nereden buldun o resmi? Huri teyzeden çaldım.
Ay böyle bir erkek hangimizi beğenir acaba? Ay bilmem ki.
Ta ilkokuldan beri bende gözü vardı. Bir gün saklambaç oynarken belime sarılmıştı samanlıkta. <laughs>
İçimizde Sümbül'den güzeli yok. Ben öyle kocaman bir doktor olsam Sümbül'den başkasını seçmem. Değil mi kız? Baksana şu resme.
Kız ne biçim laf o? Sümbül bizim gelinimiz. Abimle evlenecek o, bilmiyor musun? Eşek kafalı! Ver kız şu resmi bana. Hii, şu ağza bak, şu dudaklara bak, yavrum benim Kemal'im!
Ver şu resmi bana! Şuna bak be! O koskoca bir doktor! Senin neyine vurulsun? Şapşal!
Kız yellos! Bir daha bana şapşal dersen o ağzın cartla da kayırıveririm!
Asıl ben senin ağzın cart diye ayırırım!
Gel ayır bakayım!
Ne dersin bu işe?
Dur sen, doktoru Şadiye'ye kaptıracak göz var mı bende?
Çeşmeden su taşımak yakışır mı sana? Sen kimin sözlüsüsün?
Amma da konuştum be, geri zekalı! Sen ne karışıyorsun? Çek git karşımdan! Seni görünce midem bulanıyor!
Bu nazın cilven var ya, bitiriyor beni. Gafurun ceylanı.
Hoş! Çek ayaklarını pis cenabet!
Doğru konuş erkeğinle. Bugüne bugün sözlümsün.
O benim değil, babamın sözü! Anladın mı sünnetsiz gavur?
Daha dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi biz doktor olduk, memleketi doldurduk, sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz.
Ay! Ay! İmdat! İmdat! İmdat boğuluyorum! İmdat! Ah! İmdat! İmdat boğuluyorum! Kurtarın beni! Ah! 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 İmdat! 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 İmdat kurtarın beni ne olur! İmdat! Ne olur! Ah! Ölüyorum! Ah! Ne olur kurtarın beni! Ne olur! Ölüyorum, boğuluyorum! Ah!
Kurtaramam seni, su çok soğuk.
İmdat! İmdat!
Biraz gayret et, gel bana doğru, gel.
Gelemiyorum, gelemiyorum!
Gel, gel kız.
Ah! Ay boğuluyorum! Sen gel buraya! Gel! Ah! Ah!
Allah, gel bana doğru, gel.
Sen gel, gelemiyorum! Ah! Ah! Ah!
Bu kadar suda nasıl boğuluyordun kız? Beni de heyecanlandırdın.
Ah! Vallahi boğuluyordum. Hayatımı kurtardın.
Ben kurtarırım. Can kurtaran simidi gibi adamım.
Öylesin vallahi. Hayatımı kurtardın. Sağ ol.
Üşümüşsündür. Dur, üstüne giyecek kuru bir şeyler bulalım. Böyle biraz hem ıslak hem de şey oluyor. <laughs> Gel hele. Bunlar sana biraz bol gelecek ama idare ediver.
Bol gelecek elbet. Şu boyunun uzunluğuna, omuzlarının genişliğine bak. Nahiyemizde senin gibi bir tane daha yok.
Yok canım, fena değil, idare ediyoruz işte.
Eh, arkanı dön de değişeyim.
Döneyim değil mi?
Ne?
Dönmesem olmaz mı? <laughs> Peki, peki. Döndüm.
Kız sen kimlerdensin?
Ruşen kızı Sümbül.
Ha, şu bizim sümüklü Sümbül. <laughs> Hatırladım.
Sen kimlerdensin?
Tanımadın mı kız? Huriye'nin oğlu Doktor Kemal'im ben.
Aa, şu sidikli Kemal.
Aa, yok canım, ben işer miydim?
Hem de nasıl?
Neyse şimdi tutuyorum. Altıma da etmiyorum. Doktor da çıktık. Arada gene kaçırıyoruz ama idare ediyor işte. <laughs>
Nasıl? Yakıştı mı?
Çok. Pantolonu giymeyecek misin? Altın ıslak, üşütürsün.
Giyeyim.
Dur. Giy ama ben görmeyeyim. Görürsem bir kaza çıkabilir. <laughs> Gidelim.
Ay!
Buyur kızım.
Gözün aydın Huri ana. Oğlun Kemal doktor çıkmış geliyormuş.
Ya evet, oğlumun en sevdiği yemekleri yapıyorum.
Duydum, onun için yardıma geldim anacığım.
Zahmet etmeseydin kızım.
Aa! Zahmeti de neymiş anacığım?
Buyur.
Nihayet nahiyemizden bir büyük adam çıktı.
Sınıf arkadaşımdı, o da benim gibi geri zekalının biriydi. Nasıl doktor çıkmış baba?
Kes sesini ulan! Sen de okuyaydın da adam olaydın. Aslında benim oğlum ondan daha akıllıdır ama ben okutmadım.
Belli belli. Sevgili damadım benim. O ne be?
Sümbül'ün ne işi var motorda? Yürü!
Hoş bulduk sevgili hemşerilerim. Hoş bulduk. Sağ olun. Canım anam benim.
Ah, şükür kavuşturana doktor oğlum, aslan oğlum!
Ay hiç dayanamam, ağlarım vallahi.
Ne haber kız?
İyilik doktor bey.
Kız bu kılığın ne? Ne bu halin senin?
Ne arıyorsun bu motosikletin üstünde?
Sana ne? Sana hesap mı vereceğim?
Vereceksin elbet. Bugüne bugün sözlümsün.
Tabii doğru söylüyor.
Oo, Gafur kardeşim. Ağalar, merhaba. Hoş gelmişsiniz. Çok özlemişim seni. Maşallah ayı gibi olmuşsun. Senin sözlün demek.
Ha.
Boğuluyordu derede, ben kurtardım.
Ya.
Vallahi başka bir şey olmadı. Yalnız kurtardım. Değil mi kız? Evet dedi.
Yahu bittim.
Daha iki bavulu taşıyamıyor. Kovacağım iti, vallahi kovacağım.
Benim ödüm patlıyor, sen işin gırgırındasın ya.
Bırakın da şu zenginliğin oyununu olsun oynayalım bari. Bak hala sallanıyor. Yürü lan!
Anladık.
Sen de sallanma.
Anladık.
Şu öndeki olmalı besbelli.
Havu salak mı titretiyormuş Adana'yı?
Orasını bilmiyorum ama feci zamparaymış. Elini çabuk tutmazsan kızı kapacağa benziyor. Ama dümen sendedir. Gözünü sevdiğim saat gibi çalışıyor. Kızı kaçıracaksın ve de namusumuzu temizleyeceksin. İşte o kadar, anladın mı?
Evladım, oğlum, aslanım benim.
Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk. Öpeyim amca.
Öp yavrum, öp. Hoş geldin yavrum. Öp be! Dur bakayım sana şöyle. Aman yanlışlık oldu oğlum, o bizim hizmetçimiz.
Olsun.
Gel bakayım sen şöyle gel.
Bavulları nereye koyayım?
Gelin göstereyim.
Hizmetçi kız benim, ona göre.
Kalleşe bak be, 60 yaşındadır diye istemedin ya.
Öyle bir şey hatırlamıyorum. Kıza sulanırsan hırs çıkar.
Yavrum!
Dur bakayım şöyle dur, bir şey mi oldu evladım?
Bir karı meselesi var da.
Ne? Anlamadım. Gel bakayım sen bana, gel, gel.
Bir dakika.
Ha?
Ne var be?
Hani hizmetçi kız benimdi?
Ne? Anlamadım, ne diyor?
Şey diyor amcacığım, çok titizdir de benim hizmetime kim bakacak diyor.
Aa, kendi ellerimle ben bakacağım sana.
Zahmet olmasın, ben hizmetçiyle idare ederim.
Aa, olur mu? Hem yakında annen olacağım senin.
Şimdi hem anneyi hem hizmetçiyi idare edemem ki, bir hizmetçi yeter. Ne şarkı söylüyorsun lan?
Ha?
Burası senin odan.
Ha.
Bu da yatağın.
Burası çamaşırhane be.
Beğenemedin mi?
Senin odana yakın mı? Ha?
Ah! Vay anam! Ellerin dert görmesin, helal olsun!
<clears throat> Oya ablamız yok mu?
Ah evladım!
Hiç sormayın.
Bir kaza mı geçirdi?
Öldüyse parayı iade etmem ha!
Anlamadım, ne parası?
Şey amcacığım, <laughs> aramızda bir şakadır bu laf. <laughs> Öyle değil mi kardeşim? <laughs>
Öyle kardeşim. Nerede kız?
Aniden gitti.
Kalpten mi?
Efendi oğlum çok şakacı maşallah. Oya Almanya'ya gitti. Halası mirasını ona bırakıyor. Hemen gel, kendimi iyi hissetmiyorum diye telefon edince bu sabah gitti. 2-3 güne kalmaz gelir. Ha, kahvelerimiz de geldi.
Fıstık. Ayıp olur. Teşekkür ederim.
Kızım!
Oğlana ver, oğlana.
Almayacak mısınız?
Neyi?
Kahve, kahveniz.
Ne kahvesi?
Kahve!
Ne bağırıyorsun, ayıp ya?
<laughs> Yeni geldi efendim, yoksa iyi kızdır.
İyiliğini bilmem ama çok fıstık. Hı. Ah! Ah!
Bir yeriniz yandı mı?
Aman ne oldu evladım?
Hayır, üstüm başım berbat oldu canım.
İşte.
Gelin musluğu göstereyim, üstünüzü temizleyin. Hadi çık çık. Geç.
Ne salak şey!
<laughs> Ah siz... Ona aşk şarkılarının en derin musikisini mırıldayın. Göreceksiniz bakışları değişecek, kendini size teslim edecek. Ayrıca sert ve kibar olacaksınız. Hadi taarruza geçin bakalım.
Sertaşın gaddar, fakat bilakis çok kibarım. İyi dans ederim, ısrar ederim. O kadar.
Beni hiç ilgilendirmez, havlunuz!
Dokunmayın Şabanıma gariptir. Dokunmayın Şabanıma öksüzdür. Dıgı dıgı dık. Ah! Ne gülüyorsun lan eşşoğlu eşek?
Ökkeş Bey, sizi telefondan istiyorlar.
Duymuyor musun, seni çağırıyorlar.
Aman efendim, Ökkeş Bey.
Ha, <laughs> ben de olabilirim icabında.
Sizi telefondan istiyorlar.
Telefonmuş. Ah, ne oluyor ya?
Adana, Adana al elini, al, al, anne.
Alo?
Bana bak kıl kuyruk, beni iyi dinle. Ben Fatsali Osman.
Pastacı Osman'mış. Kim bu herif ya?
Sakın Fassalı Osman olmasın.
Pastacı mısın sen? He?
Fatsalıyım ya, nasıl da bildin.
Bilir tabii.
Pastacıymış. <laughs> Ne istiyorsun?
Ha, 2 saat müsaade, defol git buradan. Ben rekabete gelemem ula.
Ne rekabet ulan? Ben burada pastacı dükkanı filan açacak değilim. Kalbini ferah tut. İşletmişler seni. Hadi eyvallah, hıyar.
Ne oldu?
Ödü bokuna karıştı. Sen kalbini ferah tut dedi, 2 saate kadar kaçacak.
Uy, adam edemedim seni.
Ne hata ettim ki?
Benim aptal oğlum, Karadenizli dedim mi işini sağlam tutmalı. Bakarsın gitmez. Bu gece kızı kaçıracaksın.
Uy, bu benim got kafamdan hiç geçmemiş idi he.